Bizi gömmeye çalışan iyi bilsin, tohum gür çıkar. Öyle bir nesil geliyor ki o zalimler hayattan bıkar. Çizdiği bu kutlu yolu rehber edinmiş, bir ölsek bin diriliriz, bu dünyayı başlarına yıkar. Dursun kan yüzlerde, oluşsun tebessüm gülüşler. Reisimizin hedefi yarına kılavuz, gençlere ilham, öyle veya böyle alt edilecektir bütün şer güçler. Malatyalıyım. Şiir yazmaya çalışıyorum. Şairim demeyelim, üstadlarımız bize kızar. 2023 hedefimize yazdığımız 2023 şiirimizi yaklaşık 8,5 yıl önce başladık. Önce bir 6000 mısralık 200 metre rulo halinde el yazması Bir candır cennettir benim ülkem diye bir şiirimiz vardı. Onu bitirdikten sonra Sayın Cumhurbaşkanımızın ve bu kutlu davaya gönül vermiş bütün insanları bir resimle, şiirle bütünleştirerek 2023 hedefimize 2023 şiir yazdık. Ve bu şiirlerimizi hem rulo halinde 520 metre uzunluğunda bir rulo halinde yaptık. Daha sonra bu şekilde evimizin salonunda sergiledik. Sizin gibi değerli dostlarımız gelip bakıp okuyorlar. Beğenen de oluyor, beğenmeyen de oluyor. Şimdi şöyle, aslında ben işin en rahat kısmını burada seçtim. Çünkü şiir yazmak, 8,5 yılda yazdığım şiirleri Yazmak çok zordu. En rahat kısmı bu oldu. Çünkü indirip kaldırması biraz zor oluyor. Bu pandemi döneminde yer bulma temini biraz zor. Eşime nazım geçtiği için işte <laughs> evi kiraladık sayılır.
Evin salonu bu şekilde kullanılıyor.
Evimizin salonunu boşalttık. Bu şekilde inşallah gelen misafirlerimize, ziyaretçilerimize bu şekilde bir görsel sunmuş oluruz. İnşallah beğenirler.
Peki
Yani gören şimdiye kadar kimseden olumsuz bir tepki almadım. Zaten hedefimiz belli. O kutlu yola, işte o kutlu davamıza bu şekilde 2023 şiir yazdık. Şiirlerimizin toplam 22.184 mısra oldu.
Çocuk annesiyim, 22 yıllık evliyim. Eşim şairdir kendisi. İşte böyle evin içinde bizi <laughs> ne diyeyim? Evet, yazıyoruz. Geceleri falan bazen uyanıyorum ki hani yazıyor işte sürekli yazıyor.
Peki mutlu musunuz bu durumdan?
Evet, mutluyum yani. Bir de Recep Tayyip Erdoğan'a olan sevdasından biraz
<laughs> Kıskanç.
<laughs> kıskanıyorum diyelim.
Nasıl yani abla? Eşiniz size hiç şiir yazdı mı bu zamana kadar?
Yani yazdı oldu, bir iki kere oldu. Yazıyor bazen. Öyle.
Peki abla şu an nerede sergiliyor eşiniz bu şiirlerini?
Evimizin salonunda sergiledi bu seferki şiirlerini. Yani ben de destek oluyorum. Ne yapalım?
Peki bu duruma kızmıyor musunuz? Evinizi salonda işgal edilmiş durumda.
Yo. Hayat müşterek. Birbirimizi anlayışla karşılamalıyız.
Salonda güzel durdum peki.
Güzel durdu bence. Güzel oldu. Gelenlerin de hoşuna gidiyor. Misafirler falan bakıyor. Güzel oluyor. Güzel olmuş diyorlar.
Özellikle resim çekmek için gelen çok oluyor.
Güzel.
Gelip bu manzarada resim çekmek için gelenler çok oluyor. Onlara da kapımız açık. İsteyen gelip çekebilir zaten.
Abla.
Yani perdelere kadar şiir asmış. Daha ne diyebilirim? Sözün bittiği yer diyelim yani.
Öyle. Fazla çekme. <clears throat> Perdeyi düşürmeyiz.
Şöyle mi?
Dur.